Cezaevinden çıkmış.
He.
He.
La yıkanak paklanak demişler biz.
Biraz ses. Biraz önceki gibi.
Hamama gidek temizlenek.
He.
Hamama gitmişler. Adam başı kırk kuruş.
He.
Bunlarda onar kuruş var. Bir kişilik yıkanma parası var.
He.
Hamamcı demiş buna bir kişi yıkanabilir. Ya arkadaş biz dördümüz de yıkanacak. Şudur budur.
He.
O zaman hem demiş dördünüze bir kurna veririm. Bir de sabun veririm.
He.
Ne haliniz varsa görün. Ben demiş hepinize ayrı ayrı yer vermem.
He.
Tamam hem demişler. İçeri girmişler. Akşam olmuş bunlar çıkmamış. Daha hamamcı hamamı kapatıcı.
He.
Daha bunlar içeride. Hele gideyim demiş. Bunlar ne ettiler, öldüler mi, kaldılar mı? Gitmiş kurnanın önüne dinlemeye başlamış. İçeriden sesler geliyor.
He.
Uzat, uzat, uzat. Uzatamadım. Lan çek, çek, çek. Çekemedim. Lan it, it, it. İtemedim. <laughs> Lan oğlum bunlar ne diyor demişler. <laughs> Bir merdiven getirmiş. Dayamış yukarı çıkmış. Bakmış ki sabunu ortaya düşürmüşler. Hepsi de sırtını duvara dönmüş. Dördü de sapık ya. Sabunu almaya uğraşıyorlar. Sabuna ulaşamıyorlar. Lan oğlum demiş. Salak oğlu salaklar. Biriniz gidip de alsanız demiş. Erkek sen gel sen al. <laughs>
<laughs>
Hamamcıya.
He.
Erkeksen sen gel al demiş ha.
He.
Herkes sırtı önündeyse.
Yeter Mustafa abi, yeter. Sesi de aldın mı?